Peri Padişahı'nın Kızı Luna. Luna, Peri Padişahı'nın yedi güzel kızından biriydi. Ancak diğer kardeşlerinin aksine onun kalbi zümrüt bahçeler ve ışıklı şelaleler yerine eski parşömenlerin kokusu ve unutulmuş medeniyetlerin gizemiyle atıyordu. Krallığın bilge perileri ona sihirli dansları, çiçekleri konuşturmayı ve rüzgarla fısıldaşmayı öğretirken Luna'nın gözleri hep sarayın devasa kütüphanesine kayıyordu. Kütüphanenin tozlu raflarında başka diyarlara ait anlamakta zorlandığı ama inanılmaz derecede ilgi çekici bilgilerle dolu kitaplar dururdu. Bir gün artık dayanamayarak babasının karşısına çıktı. "Baba," dedi, "ben kanatlarımla uçmak değil, aklımın kanatlarıyla uçmak istiyorum. Krallığımızın sınırlarının ötesine, insanların dünyasına gitmek, onların tarihini, dillerini ve sırlarını öğrenmek istiyorum," dedi. Peri padişahı kızının bu isteği karşısında şaşkına döndü. Hiçbir peri ölümlülerin dünyasına bu denli bir tutkuyla bağlanmamıştı. Ama Luna'nın gözlerindeki kararlılığı görünce kalbinin derinliklerinde bir gurur da hissetti. Luna'ya tek bir şartla izin verecekti. Asla peri olduğunu unutmamalı ve insanlara zarar vermemeliydi. Böylece Luna sihirli pelerinini giyip kanatlarını geriye saklayarak büyülü bir geçitle kendini Paris'in kalabalık sokaklarında buldu. Şehrin gürültüsü, ışıkları ve hareketliliği onu büyülemişti. Burada Sorbonne Üniversitesi'nin koridorlarında antik dillerin, mitolojilerin ve arkeolojinin büyülü dünyasına daldı. Ve kısa sürede sıra dışı zekası ve öğrenme aşkıyla hocalarını kendine hayran bıraktı. Gecelerini kütüphanelerde, gündüzlerini ise derslerde geçirirdi.
Yıllar içinde sadece bilgisi değil, insan dünyasına uyumu da gelişti. Artık o ne bir peri ne de tamamen bir insandı. İkisinin de en iyi yanlarını taşıyan gizemli ve bilge bir genç kadındı. Luna, Paris'teki eğitimini başarıyla tamamladıktan sonra yolu kalbinin onu hep çağırdığı kadim topraklara, Mısır'a çıktı. Nil'in bereketli sularıyla yıkanmış bu topraklar binlerce yıldır kumların altında uyuyan sırlarla doluydu. Luna, genç bir arkeolog olarak ilk kazılarına başladığında Mısır bilim dünyası onu merakla izliyordu. Onun sezgileri sıradan arkeologların kullandığı yöntemlerin çok ötesindeydi. Belki de bu, periliğinden gelen toprağın nabzını hissetme yeteneğiydi. Bir gün Luksor'un batısındaki haritalarda bile belirtilmeyen ücra bir vadiyi araştırırken toprağın altında güçlü bir enerji hissetti. Ekibini oraya yönlendirerek kimsenin aklına gelmeyen bir noktada kazı yapmalarını istedi. Haftalar süren yorucu çalışmaların ardından kumların altından devasa taş bloklar ve esrarengiz hiyerogliflerle kaplı bir yapı yükselmeye başladı. Kimsenin bilmediği, haritalarda olmayan, hatta efsanelerde bile adı geçmeyen 3 yeni piramit keşfetmişti. Luna'nın Üç Kardeş Piramitler adını verdiği bu keşif, Mısır bilim dünyasını temelden sarsmıştı. Piramitlerin mimarisi ve içlerindeki hiyeroglifler, bilinen firavunlar çağından çok daha eskiye, belki de efsanevi Atlantis dönemine ait ipuçları taşıyordu. Ancak keşfin kendisinden çok Luna'nın bu piramitleri nasıl bulduğu dikkat çekiyordu. O mantıksal veriler yerine toprağın fısıltısı ile hareket etmişti. Bu durum onu bilimsel çevrelerde hem kahraman hem de tartışmalı bir figür haline getirmişti. Luna bulgularını açıklarken piramitlerin sadece taş yığınları değil, aynı zamanda yıldız haritaları ve enerjiyi yönlendiren devasa yapılar olduğunu iddia ediyordu. Bu iddialar akademik dünyanın sınırlarını zorluyor, hatta bazıları onun keşiflerinin doğaüstü bir kaynağı olabileceğinden şüpheleniyorlardı.
Tabii ki kimse bu doğaüstü kaynağın gizemli bir peri krallığının prensesi olduğunu hayal bile edemezdi. Luna, piramitlerin en büyüğünün merkez odasında üzerinde ne olduğu anlaşılmayan bir enerji kaynağı bulunan kristalden yapılmış bir lahit buldu. Bu lahit sadece ışıkla açılabiliyordu. Lahit açıldığında içinden ne bir mumya ne de hazine çıktı. Sadece kadim bir dilde yazılmış, kainatın dengesini ve unutulmuş bir uygarlığın felaketini anlatan ince bir altın tablet. Luna bu tabletin çevirisiyle dünyayı bir kez daha şaşırttı ve bilim ile mitolojinin kesiştiği yeni bir kapı açmıştı. Luna'nın yaşamı ve yaptığı sarsıcı keşifler kısa sürede medyanın ve popüler kültürün ilgi odağı oldu. Onu bilgiye susamış bir prenses, inatçı bir bilim insanı ve bir kaşif olarak gören dünya, hikayesinin beyaz perdeye aktarılmasını talep etti. Hollywood bu eşsiz ve macera dolu hayat hikayesini kaçırmadı. Ünlü bir yönetmen Luna'nın hayatını anlatan Peri Prenses'ten Kumların Kraliçesine adlı epik bir film projesine başladı. Film, Luna'nın Peri Krallığındaki sıkışmışlığını, Paris'teki yoğun öğrenim yıllarını, Mısır'daki zorlu kazılarını ve piramitlerin gizemli derinliklerinde yaptığı keşifleri dramatik bir şekilde işledi. Filmin en can alıcı sahnesi Luna'nın o kristal lahiti açıp altın tableti bulduğu an oldu. Bu sahnede Luna'yı canlandıran aktrist, perilik ve bilgilik arasında kalmış güçlü bir kadını resmetti. Film tüm dünyada gişe rekorları kırdı ve Luna yaşayan bir efsane haline geldi. Artık o sadece peri padişahının kızı değil, modern dünyanın en büyük kaşiflerinden biriydi. Başarısı bilim ve merakın en alışılmadık kökenlerden bile gelse dünyayı değiştirebileceğinin bir kanıtı oldu.
Luna ise filmin galasında bile sade bir bilim insanı edasıyla gülümsedi. Onun için asıl ödül ne şöhret ne de servetti. Asıl ödül toprağın altında yatan kadim sırları açığa çıkartmak ve peri kanatlarının gölgesinden çıkarak kendi kaderini kendi elleriyle yazmak olmuştu. Filmin afişinde ön planda kararlı ve bilge bakışlarıyla yer alıyordu. Arka planda ise kadim Mısır piramitleri yükseliyor ve Luna'nın peri kanatlarının silüetleri gökyüzünde hafifçe beliriyordu. Afişin alt kısmında ise Peri Prenses'ten Kumların Kraliçesine yazısı dikkat çekiyor, macera ve gizem dolu bir hikayeyi müjdeliyordu.